Edirne'nin Keşan ilçesinde Gelibolu yolunda meydana gelen trafik kazasında buğday yüklü traktör römorkuna çarpan kamyonetteki üç kişi hayatını kaybederken traktör sürücüsü de yaralandı. Edinilen bilgiye göre Gelibolu istikametinden Keşan istikametine giden Mustafa Karayiğit yönetimindeki elli iki A D S beş yüz altmış dokuz plakalı kamyonet, Destek Kıtaları Kavşağı yakınlarında önünde giden S K yönetimindeki yirmi iki A C P altı yüz altmış üç plakalı traktöre takılı buğday yüklü römorka çarptı. İhbar üzerine kaza yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı traktör sürücüsü S K ambulansla kaldırıldı. Keşan Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınırken kamyonetin sürücüsü Mustafa Karayiğit'le yanında yolcu olarak bulunan bir kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Kaza yerinde yapılan incelemenin devamında kamyonetin kapalı kasasında bulunan bir kişinin daha cansız bedeni bulundu. Kazada hayatlarını kaybeden Mustafa Karayiğit, Beytullah Karayiğit ve Emir Karayiğit'in cenazeleri Cumhuriyet Savcısı ve Keşan İlçe Emniyet Müdürlüğü Olay Yeri İnceleme ekibinin yaptığı incelemenin ardından Keşan Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.